Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle CapCut'ta kalın erkek sesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi bir tane <clears throat> stok videolara geldim ben. Bir tane video seçiyoruz. Bu arada CapCut'tan yapılıyor. Fakat çok kolay yapılıyor. Tamam, ben bu videoyu seçtim. <clears throat> Üstüne tıkladık. Şimdi ekle diyoruz. Evet, şimdi giriyor. Yüklensin. Evet. <clears throat> Şimdi video çok güzelmiş. Neyse. <clears throat> Şimdi geçelim. Şimdi burada metine basacağız. Bakın şurada metin var. Buna bastık. Sonra buradan metin ekleye basın. Evet, şimdi girdik metin eklerine. İstediğiniz gibi yazın. Sizin her şeyi yazabilirsiniz. Şöyle şunu ben bir uzatayım. Evet. <clears throat> Şimdi metin okumaya basıyoruz. Dur. Bastık. Burada istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz buraya. <clears throat> Bakın burada böyle şey.
Abone olun.
Bakın.
Abone olun.
Ama biz Türkçe'ye basacağız. Evet, kalın erkek sesi.
Abone olun.
Bakın bu kadar kolay. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.